Serbest veteriner hekim Mustafa Çadıroğlu, Tosya ilçesinde görev yapmaktayım. Kliniğimizin ismi Elif Veteriner Kliniği. 4 yıldan beri görev yapmaktayım ilçemizde. Şap hastalığı için bakanlığımızın aldığı önlemlerden birisi de aşılamadır. Bu aşılama sayesinde bu hastalığa karşı bağışıklık kazanılmaktadır. Bunun için Tosya Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğümüz tarafından yaklaşık kayıtlı 20 bin hayvan olmasına rağmen iki dönem halinde 31 bin büyükbaş hayvana şap aşısı yapılmıştır. Yaklaşık 13 bin adet de nodüler egzantem yani çiçek hastalığı için aşılama yapılmıştır ilçe müdürlüğümüz tarafından. Hayvan sahiplerine aşılama hususunda gerekli tedbirleri almaları, gerekli gördükleri takdirde tekrardan hayvanlarını aşılatmaları gerekmektedir. Çiçek hastalığına geldiğimiz zaman <clears throat> ilçemizde yaklaşık 52 adet hayvan çiçek hastalığından telef olmuştur. Son olarak da Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız ilçe müdürlüğümüzün sayesinde aşılamalara hayvan sahiplerinin, çiftçilerimizin, besicilerimizin riayet etmeleri, aşılama hususunda dikkatli olmaları, biz Elif Veteriner Kliniği olarak hayvan sahiplerinin, çiftçilerimizin, besicilerimizin yanındayız.